Merhaba efendim, ben vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir önceki R M oynatma videomda üç B G L toplam iki yüz doksan dokuz D L winlemiştim. Bir R M oynatarak iki saat boyunca R M oynatmıştım. Şimdi dedim ki bu üç B G L'yi neden kasino oynamayayım? Kumarda kazandığını kumarda gene kaybedeceksin. O yüzden dedim ki bu üç B G L ile full gazlayacağım çünkü bayağıdır böyle oynama videosu çekmiyordum. O yüzden dedim ki bir oynama videosu çekeyim ya. üç B G L'li güzel güzel katlamaya çalışalım. Bir beş altı B G L yapmaya çalışalım. Bakalım başarabilecek miyiz? Katladığım miktarı gene kasinoya yatırıyorum. Bu kadar basit. Video like atmayı unutmayın. Video like yorum atan beş kişi üçer D L var. Ekranda şu an kazananları görüyorsunuz. Her videoda var bu. Bakın her videoda var. Gene like atın ama sadece bir tane yorum atın çünkü çoğu kişi spamdan dolayı eleniyor. Yani az kişi kalıyor geriye. O yüzden like atıp sadece bir tane yorum yazmanız yeterli. Bir de dünyada pardon abone de olun. Böyle söyleyeyim. Linklerimiz şu an tayfa C on üç. Gelip gazlayabilirsiniz. Yani şu an World'u görüyorsunuz. Dop dolu amına. Kaç pep var lan World'de? World'de altmış kişi var zaten, maksimum altmış beş kişi oluyor. World'de altmış kişi var. Gelip tayfa C on üçte gazlayın. Şu sağ üst room bana ait. Gördüğünüz gibi işlek bir şekilde oynatıyor adminim. Çok mutluyum oradaki paralar. Uhu, cep. Neyse. Şimdi D L alacaksanız da tayfa satıştan alabilirsiniz. Uygun fiyata D L satıyoruz tayfa satıştan. Gaz. Gaz. Bu adamda oynayalım. Tamam gel. Az önce bak videoyu burada çekmiştim. Gördünüz mü? Tamam burada. Ne, oğlum ne oluyor? Kaç tane osur var? Amına koyayım. Beni B iki mi açacaksınız? Tabii oğlum bana D L'niz yetmez çünkü sizin. Şimdi Minecraft sunucusu da açtım bu arada arkadaşlar. Minecraft sunucuma tam destek bekliyorum. Sebebini anlatayım size. Neden bu kadar destek bekliyorum? Bakın sıfır yedik. Ananı sikeyim, sıfıra sıfır. Keşke vurmasaydık hiç. Keşke hiç vurmasaydık birader. İlk başlangıçta sıfır atmak da ayrı bir yetenek arkadaşlar bu arada. Neyse şey diyeceğim şimdi size. Ee, diyeceğim ki ananı sikeyim yeter. O kadar dikkatim dağılıyor ki bir atmaktan. <laughs> Arkadaşlar şimdi Minecraft sunucuma gelirseniz online sayımız fazla gözüküyor. Şu an kırk elli online'ımız var. Yasin T N Ç gibi YouTuber'lardan reklam alıyoruz. Kendisi otuz bin abone Minecraft. Güzel videolar çekiyor. Bayağı izleniyor. Gene kaybettik. Amına koyayım, lose'la başlıyoruz full. Şimdi diyeceğim, diyeceğim ki Minecraft oynamıyorsanız bile Minecraft'a gelip başlarsanız çok güzel olur. Neden? Şimdi online'ımız fazla gözükür. Online'ımız fazla gözükürse daha fazla reklam alırız. Ne kadar fazla reklam alırsak e, o kadar fazla player olur. Ne kadar player'ımız olursa o kadar yetki satarız. Ne kadar yetki satarsak da yeni oyunlar getiririz. Şu an sadece Skyblock üzerine sunucumuz açık ama Tomni, Survivor filan hepsini ayrı ayrı yapmayı düşünüyorum. Bunun için tabii ki de para lazım. Onun için sunucunun tutması lazım ilk başta. O yüzden lütfen destek olun bize ilk açılırken. Evet, ilk winimizi aldık. Çok şükür Rabbime. Çok şükür Rabbime ilk winimizi aldık bu videoda. Cidden zahmet oldu. Go. Kardeşim böyle hızlı hızlı oynat işte. Ananı sikeyim. Kanka gel buraya. otuz dokuz Diamond Lock. Şimdi tüm Diamond Lock'umu bastığımı zannediyor. Ama öyle bir şey yok. Burada iki büyülü Diamond daha var kankacığım.
Tamam. Lan yanlışlıkla gene rulete vuruyordum. Amına koyayım, otoluz diyordum ya. Yine otoluzumuzu yiyorduk beyler. sekiz vurma kanka. Hadi sekizi geç, dokuz. Evet böyle siker vocimera. yedi. iki. sekiz. Ananı sikeyim. yirmi beş. Hemen yirmi beş drop. Kaybettiğim D L o kadar hızlı eriyor ki şu an. Anlatamam. Al kanka sana sıfır. Ver bakayım paralarımı. yirmi beşten otuz yedi buçuk verecek. Çok gelmedi. Go. otuz yedi buçuk go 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 go. otuz yedi buçuk go bro. Go bro go bro. Korktum, götüm mü yemedi? Hayırdır? Hayırdır? Senin olsun. Kanka al şu elli D L V L'yi al. Ne yapacağım ben bunu? Al kanka sıfır. Bir sıfır daha. Bir sıfır daha. Keşke otuz yedi buçuğu açtırabilseydik. Başka admine devam etmek istiyorum. Neden bir tane adminde oynamak zorunda hissediyorum ki kendimi? Gidip tüm adminlerde tek tek oynayacağım beyler. Olay bu yani. Bu oyunu oynamak bu kadar basit. Verir misin kankacım ya? D L mi ver? Amına kodum. Tövbe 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 tövbe, küfür etmeyelim. İnsanlar artık küfür etmeyi bırak Atılay. Tamam görüşürüz kankacım. Bay bay. Ya başka adminde oynamak istiyorum kanka ya. İstemiyorum abi sen de oynamak, çekme işte. Hah başka adam bu. Başka adam evet. D D yirmi beş. No. Başkasında oynayacağım. Kanka sal. yirmi beş D L hemen, e, yirmi beş D L. Sonra bir soldaki adminde oynayacağım. Sıra sıra herkesle oynuyoruz. üç. Kanka lütfen bir be, işte bu. Tamam. Tamam dur, şunu B G L yaptıralım. Change. Ananı sikeyim. <laughs> Ya gene aynı hata yaptım. Amına koyayım, beynimi sikeyim. Pardon. Change. O iki B G L'yi de verir misin kankacığım rica etsem? Teşekkür ederim. O B G L'yi de verir misin kanka? O B G L'me çökme bak. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kanka. Go değil. <laughs> Neden oraya dropluyorsunuz amına koyayım? Al kanka yirmi dört. Tamam kav kavga etmeyin. Askılarım benim için. Aa! Şöyle hemen vurduk altı. altıya altı. Ah be oğlum. on beşten devam biz beyler. Biz on beş T L'den devam. altı beş win. otuz go. Hemen diyelim otuz go. Vurduk beş. Hadi bunu da winleyelim. bir. Bak ben bir şey biliyorum ki oynuyorum arkadaşlar bakın. yüz kırk beş tamam. Okey güzel. yirmi beş daha go olayalım. Bakın ben şimdi hesaplıyorum hepsini. beş güzel. Kaç vurdun? üç. Win. Bak şimdi kaç T L droplamıştım? Ee, elli go. elli go bak. İyi izle. Okey. Sorun yok abi, elli T L ama bu tarafa geçmek istemiyordum ben. Neyse. Aa sekiz attık bak bu tarafta beş. sekiz. Ananı sikeyim ya. sıfır vurma amına koyayım. Lan sıfır atmasan var ya çok paramız olacaktı. sekiz. dokuz mu vurdun kanka? Taşak mı geçiyorsun benimle sen?
Bu adam benimle taşak geçiyor beyler. on tur arda arda kaybetmemiz yok mu peki? Şom ağzımı sikeyim ya. Harbi şom ağzımı sikeyim. Gidip adminlere para kazandırıyoruz bu oyunu. Şuna bak. ikiye iki ananı sikeyim. Sen de oynamayacağım, git. Bir comeback atmam lazım benim. Tamam, bu da olur. Burası da olur. Teşekkür ederim. Ya adam gibi adam ya. Bu admin adam gibi adam. Şurada bir katlamaya çalışalım beyler. Ya sikeyim senin bacını ya. Ya sikeyim seni ya. Amına koyayım ya. Bu ne oğlum, bu nasıl bir rulet? altı. Ya yeter birader. Şom ağzımı sikeyim. on tur arda da kaybetmem yok mu deyip on tur kaybedeceğim gerçekten. Vay ananı avradını sikeyim. Bu nasıl bir tur ya? Al kanka sıfır. Hadi bak. Keşke biraz big oynasaydım bak burada. Kankacığım altmış T L mi verir misin lütfen? altmış go. Dur altmış go. Okey, altmış go alayım abicim. Şunu yenmem lazım. Evet, bir yirmi daha. Dünyanın en kısa kasino oynanma videosu olabilir galiba. Tek bende şanssızım. Gerçi tek tek bende oluyor bu. Diğer şey yapanlar hep şey yapıyor, kazanıyor. beş attı. Bak amına koyayım, görüyor musun? kırk T L'yi de uzadık. Bir yirmi daha oynayalım. kırk T L'miz kaldı beyler. Buradan seksen comeback atamayız. No. Al. Go. sekize yedi. iki round hemen. altı iki. Anasını sikeyim. Arkadaşlar All Lose'da videomuzu kapattık. Arkadaşlar üç yüz Diamond Dog'u kaç dakikada erittik? sekiz dakikada üç yüz Diamond Dog erittik. Bu video buraya kadar olsun. Kısa bir video. Biliyorum, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Bir önceki Remos videom yirmi dakikaydı. Bu video sekiz dakika oldu. Neden? Çünkü hepsini kaybettim. Beynimi sikeyim. Gidip üç yüz T L'ye modal yapıp Remos yapsana. iki saat host yapmaya üşendiğim için gittim kasino oynadım. Onu da kaybettim. Çok kötü oldu. Yani gene bir reklam gireceğim videoyu uzun tutmak için. Kusura bakmayın. Reklamlarımızı yapalım. Reklamlar. Evet. Ucuz ve güvenilir Diamond Dog satın almak isterseniz Tayfa Satış Instagram hesabından Diamond Dog satın alabilirsiniz. Aynı zamanda kasino oynamak istiyorsanız Tayfa C on üç dünyasında kasino oynayabilirsiniz. Minecraft oynuyorsanız Minecraft sunucuma, çok gerizekalıca bir reklam oldu, neyse. Minecraft oynamak için açıklamadan Discord'uma katılın beyler. Orada var ya, gelin oynayın ya. Harbi bu kadar iyi bir sunucu olamaz. Bu kadar iyi. Neyse, çok boş yaptım. Görüşürüz.